Ne gibi yemek olur? İşte gayrimüslim veya hasta bir Müslüman olabilir, seferi bir Müslüman olabilir. Yani e, yani yemek yiyecek kişiler. İşte küçük çocuklar vardır, hasta olanlar vardır. İşte kadınların özel hali vardır. Mesela hanım işte o dönemde dedi, efendi gel bakalım bir yemek yiyelim. Ben, ben oruçluyum. O da unutmuştur ama sen bunu aklında tutacaksın. Sen de unutup yersen aklına geldiğinde iftar keseceksin. Unutturan, yediren, içiren Allah'tır. Ama biz bunu bilersek ben oruçluyum diyeceğiz. Aman bu günahmış vesaire, başka bir yalan şeye, böyle politika şeylerine girmeyeceğiz. Aman öyle dedi vesaire. Sonra diyecekler ama Oktay'ım sen ey maşallah Oktay bütün Ramazan oruç tuttu. Yapma bak. Oo, kaç kere geldi bize yiyip de bizde bile ekmek yemedi, evde yemiş de gelmiş. Bak bir yalan başka bir şeye sebep oluyor. Ya ben oruçluyum, yemeyeceğim abi ya. Ve aynı şekilde de oruçlu bir kimse başkasına bir şey ikram etmeyecek. Bazen böyle kahveye öteberi ya gelsene ya bir kahve ısmarla. Tamam abi, adam oruçlu. Oturuyor işte kahve ısmarlıyor sana, çay ısmarlıyor, oturuyor yanında vesaire. Ya sen içsene. Yok ben istemiyorum. Sonra anlıyorsun ki adam oruçlu. Bir de ne yaptım ben? Abi oruçlu adama kahve çay ısmarlattırdım. Ben içtim şöyle şapur şupur böyle e, şey ederekten. Adam bana baktı. Yani e, bir ısmarladığımız kişiyi de yani böyle bir e, zor bir duruma e, sokmuş oluruz. Aynısı yani o zamanlarda ben oruçluyum deyip <clears throat> e, yani devam edelim. Ve <clears throat> e, baş pe, ey ümmetim, Allah Resulü diyor, ey ümmetim, sizden biriniz is, iftar edeceği zaman hurma ile orucunu açsın, yani iftar etsin. Eğer hurma bulamazsa su ile iftar etsin, yapsın. Zira su temizdir. <clears throat> Su temizdir, temizleyicidir anlamında. Yani biz burada hurma o dükkan işte dükkanlarda var ama genellikle suyla böyle zeytinle de açanlar var. Ama işte bakarsak hurma ve su. Su temizdir, temizleyicidir. <clears throat> Yani burada dikkat etmemiz gereken bir şey vardır. Bazı insanlar vardı işte kış günlerine Ramazan den geldiğinde böyle övünen insanlar vardı. Ya sen biliyor musun ben bir niyetle iki üç gün oruç tuttum. Yapma ya. Aa, nasıl dayandın sen maşallah sana şu mu? Estağfurullah.
Ve bununla övünen insanlar var. Cenab-ı Allah bizim tuttuğumuz oruçla övünmemizi istemiyor. Sırf onun için tutacağız. Ya ben dün oruç e, bir işte hep tutuyorum, şey diyorum o zamandan beri, yani kendimizi övmeyeceğiz, nefsimizi kabartmayacağız. Yani e, dikkat etmek istediğim şey de e, bazı arkadaşlar vakit şimdi yaz nasıl geliyor böyle? E, akşamdan niyet ediyor. Tabi niyetin evvelki şeyi nedir? Akşamla işte sabaha kadar. Yani son kısmı nedir? İşte kuşluk vaktine, vaktine kadar. Yani mesafe çok uzun. Bazıları diyor ben şimdi yemeği yiyeyim, e, sabah namazına kalkarım. Sahura şimdi hep yat kalk yat kalk çok ağır geliyor bana. Ya ona yani e, sahura kalkmalı. Yani e, e, Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde dediği gibi bir yudum su ile dahi olsa sahur yapınız diye. Bir yudum su sahura kalkın. Çünkü bereket işte kuvvet, yani sahurun bereketi başkadır. Bir yudum su içinde kalksak ama benim canım istemiyor zaten sabahları şey demiyor, akşamları çok yiyoruz, sabah acıkamıyorum demeyeceğiz. Sahura kalkacağız abicim. Sahura kalkacağız. Bir yudum su içeceğiz ama sahura kalkacağız. Çünkü bereket sahurdadır. Bunu da yapanlar Peygamber Efendimizin yani e, yani yaptığı gibi sün, yani e, e, sünnetine e, sünnet çerçevesinde kalmış olur. <clears throat> Yani oruç ibadetinin faziletini, bereketini bildiren hadisler çok. Yani bunu değinmek istediydim. E, ve imsak vakti sabah ne zaman e, e, ne zamana kadar orucun e, şeyi yeme içme dönemi sabah namazının vakti girinceye kadar. Ne zamana kadar yenilmez içilmez? Akşam namazının vakti girinceye kadar. Akşam namazından sabah namazının vaktine kadar o arada yenilir içilir. Yani ve a, diğer vakitlerde e, özür bir şey olmazsa yani yani e, yenilmez, içilmez, cinsi ilişkide bulunmaz. Ee, yani böyle öpüşüp koklaşılmaz yani diyeyim. Çünkü yani e, insan şehvetlenebilir vesaire. Bunları da söyleyelim. <clears throat> Oruç insanın ahlakını yani ahlakını temizler. İnsan kendi acizliğini idrak eder. Cenab-ı Hakk'ın büyüklüğü karşısında Ya Rabbi beni bağışla demekten kendini alamaz. Nefsin en güzel terbiyesi, terbiye şekli oruçtur. Yani nefsin en güzel e, terbiyesi yani oruçtur. Yani böyle e, ahırlarda bizi önceden ha, e, eşek beygir çok meşhurdu. Kimde eşek beygir yoksa aman onu hane yerine sayılmazdı. Şimdi makineler aldı onu. E, kışın bütün o eşeğe beygire yem veririz, ala, e, şey veririz, yonca işte e, veririz, yem veririz. Ve ilk yaza çıktığında tabii ne zaman koşarsak onu tutamazdı böyle.
Ne oluyor? Yani azgın gibi böyle yani gidiyor e, hayvan. İşte bütün kolları koparacak, arabayı dağıtacak. Ama bütün yaz işleyince canı istemiyor işleme. Onun için de e, yani <clears throat> bizim de böyle daha iyi yürümemiz, daha iyi yaşamamız, nefsimizi daha iyi terbiye etmemizin şekli de oruçtur. <clears throat> Ee, Allah Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de ben e, e, yani hadis-i şerifte Cenab-ı Allah e, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Cenab-ı Allah yani nefis olayını, iblisi biliyorsunuz, soruyor ona. E, ben kimim diyor Cenab-ı Allah, <laughs> sen sensin ben de benim diyor. Çeşitli azap veriyor ona. Ve bitkide aç susuz bırakıyor şey, e, e, nefsi, işte şey e, iblisi. Ve bitkide ne diyor? Ente Rabbi ve ne halakteni diyor. Sen benim Rabbimsin, sen beni yarattın diyor. Yani ben kimim diye bitkinciye sorduktan sonra e, sen Ra, e, Rab, e, Rabbir Rahim, esirgen, bağışlayan yani Rabbimsin. Ben ise senin aciz, zayıf yani sana muhtaç bir yani mahlukum, kulunum diyor. Yani şeytanı bile yani terbiye eden e, bir yani e, ona ceza bize mükafat olarak. Neden? Çünkü bizim mükafatımız belirli. Cennet, cehennem ateşi yakmayacak bizi, kalkandır vesaire günahlarımızdan yani e, koru, e, kur, e, korunuruz. Oruç tutmanın da tabii şartları var. Herkes oruç tutamaz. <clears throat> Yani akı, bir kişi akıllı olacak. Yani bir kişi akıllı olacak. E, deliler oruç tutmaz. Onunla aklı yani tutmaz. Yani delilere or oruç farz değildir. İkinci de buluğ çağına eren, yani buluğ çağına girmiş olacak, erginlik çağına girmiş olacak çocuklara, küçük çocuklara oruç farz değildir. Yani puberte dediğimiz buluğ çağına ermiş kişiler, yani aleykümselam, onlar oruç tutar, tutar. Diğerleri yani oruç tutmaz. Yani bir de kişi üçüncü olaraktan sıhhatli olacak, sapasağlam olacak. Sıhhatini kaybetmiş hastalar oruç tutmaz, iyileşince onlar tutarlar. Yani ilaç, serum falan filan kullananlar var. İşte öğlenleyin muhakkak ki o ilacı alacaksa yani sonra onu başka bir zamanda kaza eder vesaire. <clears throat> Mukim olmak. Ne demek mukim olmak ne? Yani mukim nedir?
Sabit yerde yaşamak.
Sabit yerde yaşayan.
Mu.
Evet, sabit. Yani mukimin tersi neydi? Seferi, misafir. Misafir. Yani hane sahibi, ev sahibi, mülk sahibi olmak, yani sabit yerde. Yani kendi oturduğu yerde olmak, yani bir seferi, yani yolcu olmamak lazım. Tabii şimdi günümüzün şartlarında klimalarda hissedilmiyor bile. Bir de bir uyku çektin mi hoppa hazır. Yani gün geçiyor mesela. Yani Müslüman olmak, çünkü gayrimüslimlere Yani oruç farz değildir. Müslüman olacak. Müslüman olmalı. Gayrimüslimlere oruç farz değil. Bu, bu şarttan, şartın dışında olan erkek ve kadın yani Ramazan orucunu tuta, tutmakla mükelleftir. Neydi mükellef? Sorumludur. Sorumludur. <clears throat> Böyle adamlar vardır ki böyle bir bakıyorsun adama güçlü, kuvvetli, sıhhatli fakat böyle e, e, alenen böyle oruç yiyor. Yani gün Ramazan ayında yemek yiyor yani. Tutmuyor oruç. E, soruyorsun adama, arkadaş sen deli misin? Bir de kızıyor. Ya ne demek diye çıkışır sana. Sen deli misin diye biri sorsa sana sen de şey dersin öyle. Yani Ramazan'da sorun birine, oruç tutmaya birine. Sen deli misin? Adam size çekişir. Peki sen çocuk musun diye sorarsın ona. Yani erginlik çağına girmedin mi? <laughs> Pubertede varmadın mı bir adama, bir büyüğe de? Ne demek e, kocaman adamım görmüyor musun der sana, öyle mi? O, e, o halde hasta mısın? Yani bu şeyleri söylüyor. O halde hasta mısın? Hayır ya, Allah korusun. İşte <laughs> yani vesaire bir takım başka şeyler. Allah korusun aman bilmem ne tık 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 yapanlar da var. Bir takım batıl şeyler de var. Yani Allah koru, korusun. Hayır diyor. Öyleyse gayrimüsliman mısın sen? Gavur musun ben? Kafir misin ben? Hayır ne konuşuyorsun sen lan? <laughs> Der adam sana, değil mi? Ama bakın şimdi şu şeylere. Ama her bir noktaya adam alınıyor. İşte <clears throat> mesela adam e, ne demek istiyorsun vesaire böyle bilmem ne, sen bana dinsiz mi deme istiyorsun, ne deme istiyorsun, şun bun bilmem ne. Adam döver de yani böyle e, biz biraz sabırlıyız ama böyle tip insanlar pek sabırlı olmuyor. Böyle iricene ise de yani <laughs> tabana kuvvet. Yani adam der bu benimle şaka maytap mı oynuyor ya? Der sana sen bilmiyor musun benim adım Ahmet, Mehmet, Yusuf vesaire şun bunu. Ya sen bilmiyor musun ben yani? O, ne soruyorsun bunları? <clears throat> Ee, diye. Yani e, bir de desek ona benim bildiğim işte Ahmet Mehmet isimli akıllı, buluğ çağına geçmiş, hasta olmayan, sıhhatlı kişiler, Müslüman kişiler oruç tutuyor. E, e, hmm, e, e. <laughs> Laflar boğazda kalıyor böyle. Ama ne yazık ki durum böyle. Oysa işte e, Ee, ne yazık ki e, kalan nereden ne başlayalım bilmiyorum. Bizim görevimiz anlatmak, e, bildi, öğrenmek, öğretmek ve e, inşallah onlar da hidayet yolunu bulurlar. Bazı insanlar vardır ki işte açık saçık çıkarılan televizyon programları var. <laughs> Ben bugün oruçluyum diyor. <laughs> İşte bakıyoruz böyle televizyona. Ben bugün oruçluyum. Aman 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 aman. Oruçlu olsa ne olur bilmem ne. O makyajı yapmış, o bilmem ne, şun bilmem ne yapmış, bilmem ne. Ya ba- bazen gidiyorum anamın şey odasına. Adem kapat şunları. Ele de o izdivaç programlarını. Aman lillah ettirirler insanı ya. Sanki adam karı kalmamış memlekette. Neyse. Herkes kendi dengini arar yeri. Yani <laughs> etrafında bulamamış. Kalan ne yapsınlar fukaralarım. <laughs> Öyle programlarda arar eller. Neyse Allah bizi onlardan aman çok uzak şey etsin. Ve onlar da aman ben oruç tutuyorum, jimnastik yapıyorum, bilmem ne yapıyorum. Oram yağlandı, buram bilmem ne oldu. Yani ya sen ne oruç tutuyorsun? Ya çok zayıfım ben ya hepten de şey. Mesela Hamdi kardeşimize de e, mazeret olarak ve bir et kemik ben bak hocam nereme tutan. Hani mazeret çok. Tabii burada iman olmayınca ha, kendi, kadın erkek kendini Müslüman zana, zannede kal, kalsın. <clears throat> Yani <clears throat> oruçta iman şarttır. Bir de niyet şarttır. Yani oruç tutmanın, yani bunun faziletinden, sevabından yararlanmak için yani iman ve niyet şarttır. Niyetsiz o, e, oruç olmaz. Yani İslam'ın beş şartından biri de Ramazan ayında oruç tutmaktır. <clears throat> Yani e, niyeti dediydik. Akşam namazından sonra niyet edilir yarınki yani oruca. Çünkü gece e, geceden gündü, gün başlar. Dil bizim hani on iki saatten dini takvime göre akşam akşamdan diğer akşama kadar yevm bir gündür. E, bir gündür. Ama orucun niyeti işte ilk niyet e, akşamdan e, şeye kadar, sabah namazın vaktine kadar. Tabi bu ilk niyette de ne vardır? İyi, iyi, yiyilebilir, içilebilir. Ve sabah namazının vaktinden kuşluk vaktine kadar da sadece niyet olur. E, uyuyakaldın, bir şey oldu, saati duymadın, Ramazan davulunu duymadın. İnsan, insanlık hali. Kalktın, ya baktın, aha kuşluk vakti geçmemiş. Niyet edersin, orucuna devam edersin. Yani su içilmez, yemek yenilmez ama oruca niyet edilir. Bazı insanlar da var, güneş doğuncaya kadar yiyip içiyor. Yani diyorum ya biz müftülükten imsakiye de dağıtıyoruz, takvimler de var vesaire. Ee, ama maalesef e, ve böyle cemaati olan köylerde rastlıyoruz. Yani e, imam bilenler bilmeyenlere anlatmıyor onu. Ve herkes kendi kafasına göre işte Ya oruç tutuyor. Yani <clears throat> niyetleri iyi ama anlatan yok. Bilen yok. Onun için de bazı şeyleri ben böyle kabak tadı verse bile gene gene tekrarlıyorum. İşte çünkü bunlar bizim en yani temel ibadetimizden biridir. Yarın öbür gün hastalanacağız, tutamayacağız. Hani Allah bize sağlık, sıhhat nasip eylesin. Devamlı tutalım. Oruç, orucun yani <clears throat> e, farzları kaçtır? Orucun farzları. Orucun farzı yani tutma dedik ya, niyet etmek. Sonra e, vaktini iyi bilmek. Orucun vaktini iyi bilmek. Yani yani e, bir de sahurun son dakikasından iftar vaktine kadar yani o vakti bilmek. <clears throat> Yani niyetin evvel ve sonunu bilmek. Sonra kısa bir şeyle iftar sofrasında da e, eh, e, bayağı ağız açtı gene. İftar sofrasında da e, genellikle ne yapacağız biz? Ramazan orucun e, iftar sofrasında ne yaparız biz? Dua ederiz. Dua ederiz. Yani ne gibi dua ederiz? Ee, hem dua ederiz hem de Cenab-ı Allah'tan af ve mağfiret dileriz. Neden? Bütün bu günün sıkıntısına biz sabrettik. Of, af, tüh, eh, uh, tüh bir şeyler demedik. Mızmızlanmadık. Neden? Belki istedik ama kendimizi tuttuk. Neden? Allah rızası için. Yani orucumuzu bizi e, yani e, zedeleyecek bir şey e, olmasın diye sabrettik. Ve bazıları da itikafa çekiliyor. Neden? Daha dereceli olsun diye böyle mahfillere böyle şeyler var. Ee, böyle çekiliyor adam işte camiye yemeğini suyunu ayağına getirtiyor hanımı veya işte görevli kimseler var işte başka memleketlerde. Adamcağız bütün e, işte bazıları on gün yirmi gün bazıları bütün Ramazan işte e, ibadetle geçiriyor. Ama <clears throat> e, biz e, tabii ben yapamayacağım bunu çünkü köy köy gezdiğim için. <laughs> Yani bozacağız bitkide. Neyse. Ee, iftar sofrasında okunacak e, dua e, Ya vasi'al mağfireti iğfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ey bağışlaması bol olan Allah'ım, benim anamın, babamın, buna hep ibadete yapalım. Çünkü anamız babamız e, bizim hayatımızda da çok önemli kişilerdir. Yani kafir bile olsalar. Yani Müslüman olmalarını bırak, kafir bile olsalar ana babanın yeri başkadır. Çünkü Allah rızasını ana baba rızasında yani E, bağlı olduğunu e, bilelim. <clears throat> Ey bağışlaması bol olan Allah'ım, benim anamı, babamı ve bütün iman edenleri hesap gününde mağfiret buyur. Yani bağışla denilir. Ve e, su yemek yiyince naz dua okurduk. Ezberinde var mı dua? Yani iftar edince ilk yudumu, işte hurmayı, yudumu suyu içtikten sonra naz dua ederdik. Allahümme leke sumtu ve bike amentu. Sonra ve aleyke tevekkeltu.
Eftartu.
Ha?
Eftartu diye bir şey yok.
Ha öyle mi? Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizkuka iftartu ve samen gadin şehr Ramazan neveytu fagfir lima kaddemtu ve ma akhartu. Bunu okuyoruz.
Eftartu.
Başka dua da var.